Merhaba arkadaşlar, Mutfağın Ressamı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle enfes bir lezzet olan havuçlu kek yapalım. Bu harika tarif için malzemelerimiz dört adet yumurta, bir su bardağı toz şeker, yarım su bardağından bir parmak fazla sıvıyağ, bir su bardağı rende havuç, bir su bardağı çekilmiş ceviz, iki su bardağı un, bir paket kabartma tozu, yarım çay kaşığı tarçın. Öncelikle yumurta ve şekeri stand mikserinde veya el mikseriyle iyice koyulaşıp rengi açılana kadar çırpalım. Sıvı yağı da ilave edip biraz daha çırpmaya devam edelim. Un, kabartma tozu ve tarçını eleyerek ilave edelim. Ceviz ve havucu koyalım. Spatula ile söndürmeden alttan üste doğru yavaşça hamura karışmasını sağlayalım. İstediğimiz tepsi veya kalıbı yağlayarak ya da yağlı kağıt koyarak harcı boşaltalım.
Ben ayarlamalı kare kalıp kullandım. O yüzden altına yağlı kağıt koydum. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derece fırında pişirelim. Havuçlu kekimiz hazır. Gördüğünüz gibi harika oldu. Hem kokusu hem tadı enfes gerçekten. Siz de mutlaka deneyin. Herkese afiyet olsun. Sevgiyle kalın. Videomu beğenip kanalıma abone olarak destek olursanız çok sevinirim.